Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavlu ve üfevvide emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Rabbi edhilni müdhale sıdkı ve ahricni muhrace sıdkı vec'alli milledünke sultanen nasira. Rabbi zidni ilmen ve imanen ve yakinen ve tevekkelen ve teslimen ve tevfiden ve marifeten ve muhabbeten ve ışken ve iştiyaken ile ligaiken ve iffeten ve ismeten ve fetaneten ve hikmeten ve sadakaten ve ihlasan ve vefaen ve hafizeten ve fehmen ve idraken ve basireten ve samimiyeten ve istikameten ve sıhhaten ve afiyeten ve mükemmelen ve affen ve tammen ve kamilen daiman ebede. Mevla'ya salli ve sellim daiman ebede. Ala habibike hayrı halkı küllihim huvel habibüllezi türce şefaatuhu li külli havlin minel ehvali muktahim. Amin. Maddi, manevi, sosyal bütün hastalıklarımıza hayırlı şifalar ihsan eyle ya Rabbel Alemin. Hayırlı güzel haberlere ulaştır ya Rabbim. Musibetleri def eyle, hayırları fetheyle ya Rabbel Alemin. Amin. Asa-yı Musa'dan yedinci meseleyi okuyoruz. Ahiret vardır. Öldükten sonra mutlaka dirileceğiz ve haşir meydanında toplanacağız. Onu anlatan bir bölümdü. Onu okuyorduk. Kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Epey birkaç günden beri de devam ettik buna. En son olarak evvel, vel evveli vel ahir ve zahir vel batını isimleri Allah Celle Celaluhu'nun evvel ismi, zahir, ahir ismi, zahir ismi, batın isimlerinin gereği olarak Allah Celle Celaluhu mutlaka neyi? Ahireti açacaktır demiştik. Anlatılan olaylardan örneklerle kainattaki örnekler de vermişti Üstad Hazretleri bize. Onlardan gördük ki diyor, gözümüzle görüyoruz ki Yani günlük yaşantımız içerisinde, yıllık yaşantımız içerisinde, ömrümüz içerisinde o kadar çok ölmenin, dirilmenin numunelerini görüyoruz ki ve bundan sonra da aklımızla anlıyoruz ki, aklımızla da anlıyoruz ki, madem gözümüzle görüyoruz ve aklımızla da anlıyoruz ki insan, insan şu kainat ağacının en son ve cemiyetli bir meyvesidir. İnsan yaratılmış olan, en son yaratılmış olan, bütün mevcudat yaratıldıktan sonra Allah Celle Celaluhu nazlı misafiri insanı yaratmış. Bu en son yaratılmış olan insan şu kainat ara, a, kainat ağacının, kainatı bir ağaç olarak düşünürsek, kainat ağacının en son ve en cemiyetli, en kapsamlı, en şumullü, her şeyi içine alan bir meyvesidir. Kainatı ağaç olarak düşünürsek, ağaç meyve versin diye dikilir. O kainattan süzülmüş bir öz olan insan, öz olan insan, şu kainat ağacının en son ve cemiyetli meyvesi. Onun için en son yaratsın, en cemiyetli meyvesi, en son yarattığı, e, yarattığı olsun, onu toprağa girip bir daha çıkarması, çıkmasın diye bırakması Allah Celle Celaluhu mümkün değil. Ve hakikati Muhammedi, Muhammediye, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hakikati cihetiyle onun Peygamber Efendimizin peygamberliği cihetiyle çekirdeği aslisi, şu kainatın çekirdeği. Yani hani Üstad Hazretleri bunu şeyde anlatırken der ki, nerede anlatırken, İşaretül İcaz'da anlatırken der ki, yani nasıl Efendimiz kainatın çekirdeği oluyor, bütün kainat yaratıldı, en son insan yaratıldı. Hatta Efendimiz bütün yüz yirmi dört bin peygamberden en son gelen peygamber nasıl o çekirdeği oluyor hepsinin diye düşünebiliriz. Bunu anlatırken Üstad Hazretleri der ki, ağacı dikerken insan dalına, yaprağına, altında serinlemeye, gölgelenme, gölgelenmeye bak için dikmez, odununu yakmak için dikmez, yapraklarını çok affedersiniz hayvanlarıma yedireyim diye dikmez. Ne yapar? Meyveye dönük diker. İşte Habibim dediği Efendimiz, Habibim dediği Efendimiz, sen olmasaydın alemleri yaratmazdım dediğim, dediği Efendimiz, Adem Aleyhisselam çamur ile balçık arasında daha yaratılmamışken ben yaratılmıştım, benim ruhum, benim nurum yaratılmıştı diyen Efendimiz, bütün mevcudatın çekirdeği aslisi. Efendimiz bütün yaratılmış olan alemlerin asıl çekirdeğidir.
Ve kainat Kur'an'ının ayeti kübrası. Efendimizin şahsında insanı da alabiliriz burada ama buradaki Efendimiz'den bahsetti bir üstteki. Ve kainat Kur'an'ının, kainat da bir Kur'an. Nasıl? Kur'an, evet Kur'an elimizdeki kitap. Kitapta Allah Celle Celaluhu ayetlerini sözlerle, kelimelerle anlatıyor. Kainatta yaratmış olduğu bütün mevcudat, yaratmış olduğu bütün mevcudat. Allah Celle Celaluhu bundan nasıl altı bin altı yüz altmış altı ayet var. Kainatta da yaratılmış olan mevcudat adedince ayetler var. O da Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin gözümüzle görebildiğimiz, gözümüzle görebildiğimiz, kulağımızla işitebildiğimiz, yani duygularımızla, aklımızla, fikrimizle işit, görüp, işitip, anlayabildiğimiz Allah Celle Celaluhu bize tanıtan ayetler. O zaman Kur'an ayetinin, kainat Kur'an'ının, bütün kainat yaratıldı, en son insan yaratıldı. İşte onun en büyük ayeti, Ayetel Kürsisi diyor. Ayetel Kübrası en büyük ayeti. Kimdir o? İnsan. Evet, insanlar içinde de ilk yaratılmış olan Efendimiz. O Ayetel Kübrası en büyük ayeti. Devam ediyor ve ismi azamı taşıyan, en büyük isimlerini taşıyan Ayetel Kürsisi. Evet, Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi iki yüz elli beşinci ayet sanıyorum. Ayetel Kürsi var. Diyor ki orada Allahü la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Evet, devamında okuduğumuz zaman Allah Celle Celaluhu'nun ismi azama. Allah hem haydır, hayat verendir, hem kayyumdur. Hayatı verir. Verdikten sonra da artık hayatı verdi, bütün alemi yarattı. Kenara çekilip bakma değil. O hayatı devam ettirendir. Bütün mevcudattaki hayatı kayyumiyetiyle devam ettirendir. İşte insan ismi azamı taşıyan Kur'an-ı Kerim'deki Ayetel Kürsi, Kur'an-ı Kerim'in anahtarı hükmünde, kalbi hükmünde Ayetel Kürsüsü, insan da ismi azamı taşıyan Allah Celle Celaluhu'nun ayeti kürsüsü. Ayetel Kübrası dedi bir öncesinde, sonra da en büyük ayeti Ayetel Kürsüsü dedi. Ve kainat sarayının, kainat sarayının en mükerrem misafiri, en mükerrem, en asil, en saygıdeğer, en saygın misafiri. Nedir? Bütün alemi yarattı, nazlı misafirin gel, altı günde yarattım diyor. En son gün artık bütün mevcudat hazır, insanı yarattı. Ve yarattıktan sonra da o misafire bütün mevcudatı tasarruf hakkını, kullanma hakkını da insana verdi. Nasıl böyle bir misafir her zaman önünde yeni yeni sofralar açarak Yeni yeni sadece midesine sofra değil, gözüne sofralar açarak, kalbine, vicdanına, aklına sofralar açarak o misafiri en güzel şekilde ağırlayan, yani kainat sarayının, kainatı bir saray olarak düşündüğümüz zaman o sarayın en saygıdeğer, en saygın, en asil misafiri. Nerede yazıyor bu? İsra suresi. Şimdi bu okuduklarımın çoğu Kur'an-ı Kerim'den ayetlerle, Kur'an-ı Kerim'den ayetlerle nedir? Kur'an-ı Kerim'den ayetlerle her cümle Kur'an-ı Kerim'den bir ayeti anlatıyor bize. İsra suresi yetmişinci ayette, yetmişinci ayette İsra suresi ne diyor? Onu okuyalım bir. Diyor ki, diyor ki gerçekte biz Adem evlatlarını, Adem Aleyhisselam ve ondan sonra bütün insanlık onun soyundan geldiği suyu, Adem evlatlarını akıl, irade, benlik, akıl, irade, benlik, yeri imar etme, gelmiş olduğu bu alanı imar etme, düzenleme, ilim, icat ve terakki gibi pek çok şeref ve ikramlarla, varlıkla, pek çok ikramlarla bütün varlıklar içinde seçkin kıldık. Onlara, yaratılmış olan insana, Adem evlatlarına, onlara karada ve denizde kendilerini taşıyacak, kendilerini karada ve denizde kendilerini taşıyacak vasıtalar lütfettik. İmkanlar verdik. Ayrıca onları temiz, hoş ve sağlıklı yiyeceklerle rızıklandırdık. Kendilerine başka varlıklarla paylaştığı pek çok diğer sıfat ve kabiliyetlerde ise yarattıklarımızın çoğunun üstünde çok büyük bir mevki bahşettik. İsra suresi yetmişinci ayet. Ne demişti burada? Demişti ki kainat sarayının en mükerrem misafiri, kainatı hazırladığı en şerefli, en şerefli, en saygın misafir olarak da insanı gönderdi. Ve o saraydaki sair sekenelerden, o sarayda, kainat sarayında diğer yaşayanlardan tasarrufa mezun, tasarrufa orada kullanmaya mezun en faal memuru. Yani kainatta yaratılmış olan her şeyi kullanmaya mezun, en faal, en hareketli, çok çalışan, çok iş yapan, aktif Çünkü biliyoruz ki durmak kokuşmaktır. Onun için insan aktiftir inşallah. Asla durmaz. Nedir? Önüne bir dağ gelse, hani ırmak, bir dere ne yapar? Dağı aşamayınca ya dolaşır dağı veyahut da birikip tepesinden aşmaya gayret eder. Onun gibi insan da hareketli, en aktif, en faal, dedi, en faal memuru insan. Devam ediyor. Dedi ki en faal memuru, bu en faal memuru da Nahl suresinde, Hac suresinde, Lokman suresinde, Gasiye surelerinde bu e, cümle evet o ayetlerde geçiyor. Bir tanesini okuyalım olmazsa gene. Nahl suresi kaçıncı ayet diyor? on dördüncü ayet. Nahl suresi on dördüncü ayette. Evet, o ayette diyor ki yine odur ki, yine odur ki ne demişti orada? En faal, en aktif memuru. Yine odur ki denizi hükmü altında belli bir sisteme koymuştur. Böylece ondan taptaze et yer ve takı için zinet eşyası çıkarırsınız. Denizde gemilerin suları yara yara akıp gittiklerini de görürsün. Görürsün ki onun pek pek bol olan lütfu ihsanından nasibinizi arayasınız ve nimetleri karşısında ona vermiş olduğu nimetler karşısında ona şükredesin, şükredesiniz. Evet, bir tanesini daha okuyalım olmazsa ne dedi? Nahl suresi dedi. Lokman suresi yirminci ayet. O, evet, Lokman suresi yirminci ayet. otuz birinci sureymiş o, ona bakalım bir de. Diyor ki, kaçıncı ayet demiştik? Evet, diyor ki, görmüyor musunuz ki Allah göklerde ve yerde ne varsa hepsini emrine boyun eğdirerek sizin hizmetinize vermiş. Göklerde ve yerde ne varsa hepsine boyun eğdirerek sizin emri hizmetinize vermiş olup görünen, görülmeyen maddi, manevi onca nimetini başınızdan aşağıya yağdırmaktadır. Buna rağmen insanlar içinde öyleleri, öyleleri var ki Allah hakkında tartışıp, tartışmaya girip ileri geri konuşur da ne dayandığı kesin bir bilgi vardır ne de bir delil ve marifete, bilmeye, öğrenmeye istinat eder. Ne de kalpleri ve zihinleri aydınlatan ilahi bir kitaba. Evet.
O zaman yani insanlara ne dedi? Görmüyor musunuz? Göklerde yerde ne varsa hepsini insanın emrine verdik ama o gene de Allah hakkında ileri geri konuşur. Öyleleri var ki. Oysa diyor kim Allah'ın kendisini sürekli gördüğünün şuuru içinde. Allah sürekli görüyor. Saklasan gizlesen içinden geçenleri biliyor. Gördüğünün şuuru içinde. İyiliğe adanmış olarak bütün varlığıyla Allah'a teslim olursa hiç şüphesiz o en sağlam, kopması mümkün olmayan bir kulpa yapışmıştır. Bütün iş, bütün işler neticede Allah'a varır ve nihai hükmünü de daima o verir. Evet, diğer gene bunu anlamda bu şeyi anlatan, neyi anlatan? Sair sekenelerde tasarrufa mezun en faal memurudur insan demişti. Devam ediyorum. Ve kainat şehrinin, kainat şehrinin, kainatı bir şehir olarak alırsak, kainat şehrinin zemin mahallesinin, koca dünyayı da bir mahalle olarak düşünürsek, bahçesinde ve tarlasında, o mahallenin bahçesinde ve tarlasında, varidat ve sarfiyatına, gelirine ve giderlerine, zer ve ekilmesine, ekmeye, dikmeye, ekmeye, dikmeye, zer ve ekilmesine, nezarete memur. Evet, ekecek, dikecek, bu zemin mahallesinde istifade edecek, ona memurdur insan. Ve yüzer fenler ve binler sanatlarla, yüzer fenle ve binler sanatlarla teçhiz edilmiş, donatılmış en gürültülü ve mesuliyetli nazırı. Evet, yüzer kainat sarayında ekilmesine, dikilmesine bakan vazifeli memur onda, yüzer fenler ve binler sanatlarla da donatılmış. Evet, fenlerle donatılmış, sanatlarla donatılmış, teçhiz edilmiş en gürültülü ve mesuliyetli bir nazırı. Öyle fenlerle donatılmıştır ki bir göz nedir? Küçücük bir parçadır. Bir dil elli gramlık bir şeydir. Ama bütün mevcudattaki her şeyin tadını alabilecek gücü vermiştir. Öyle donatmıştır Allah Celle Celaluhu. Göz bütün renkleri görebilecek, görebilecek kabiliyettedir. Sadece renkleri değil, renklerin bütün tonlarını görebilecek. İnsan haricinde yaratılmış olan mevcudatı bütün bu renkleriyle görebilmek, bütün tatların ayrı ayrı lezzetlerini alabilmek, bütün sesleri, sesleri kime ait olduğunu, ne olduğunu bilebilmek. Hatta öyle ki yüzünü görmediğimiz halde telefonda konuşanın kim olduğunu biliriz. Hasta mıdır, huzursuz mudur, sağlığı yerinde midir, neşeli midir, üzgün müdür, kırgın mıdır? Bunları anlayabilecek bir ilimle, bir bilimle donatmış. Neyle? Kulağımızı donatmış, gözümüzü donatmış, bütün gördüğümüz mevcudatta. Dilimizi donatmış. Evet, Parmak dokunma duyusuyla neye dokunduğumuzun farkına varacağım. Ne dedi? Yüzer, yüzer fenlerle ve binler sanatlarla, öyle bir sanatla dokunmuş ki, evet o sanatı, inceliği, parmağımdaki inceliği, hatta işe yaramayan bir tükrüğümdeki inceliği, bir terimdeki inceliği, parmağımdaki incelik, evet parmak izi almada yarıyor ama bir kokusundaki herkesin kendisine farklı özel kokusu, biz farkına varamıyoruz ama. Yani öyle fenlerle donatılmıştır ki ne dedi? En gürültülü ve mesuliyetli nazırı. Yani bu kadar fenle, bu kadar sanatla mükemmel şekilde donatılsın, yaratılmışların en güzeli olsun. Allah Celle Celaluhu'yu yansıtan bir ayna olsun. Bütün isimleri insanda tezahür ediyor. Onu yansıtan bir ayna olsun ve buna da şükrederek, onun adını anarak gürültülü dedi. Allahu Ekber, Sübhanallah deyip şükreden bir kul olmasın. Mesuliyetli, yani iman edip Allah'ı tanımak için yaratılmış insan, iman Allah'ı tanıyıp bilmek için yaratılmış. Ya, tanıyıp bildikten sonra da ona kulluk etmek vazifesi, mesuliyeti ve kainat ülkesinin, kainatı bir ülke olarak aldığımızda, arz memleketinde padişahı ezel ve ebedin, ezel ve ebed padişahı Allah Celle Celaluhu'nun gayet dikkat altında bir müfettişi, bir nevi halife-i arzı, arzdaki halifesi. Arz memleketinde ezel ve ebed başı ve sonu olmayan Allah Celle Celaluhu'nun gayet dikkat altında bir müfettişi, yani bir teftiş edicisi, teftiş edici, bir nevi arzdaki halifesi. Arzı, evet, bunun, bununla ilgili olarak bir ayeti okuyalım inşallah. Ne dedi? Bakara suresi otuzuncu ayette, evet, diyor ki, bu ayeti anlatırken Bakara otuz. Diyor ki, ne demiştik burada? Ezel ve ebed, ebedin gayet dikkat altında bir müfettişi, bir nevi halifeyi arzı, arzdaki halifesi. Düşünün ki, düşün, düşün ki Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife var, var kılacağım buyurdu. Melekler orada bozgunculuk çıkaracak ve haksız yere cana kıyıp kan dökecek birini mi, birini mi var kılacaksın? Oysa biz seni hamdinle tesbih ediyor, seni bütün kemal sıfatlarında, mükemmel sıfatlarında anıp övüyoruz.
Bütün hamdin sana mahsus olduğunu, bütün teşekkürlerin, bütün hamdin sana mahsus olduğunu ve her türlü kusurdan ve sana yaraşmayan her sıfattan ve fiilden münezzeh bulunduğunu, sana yaraşmayan hiçbir kusurun olmadığını daima ikrar ve ilan ediyoruz. Ayrıca mutlak kutsiyetini izharla zahir ederek senin kutsi olduğunu izah, zah göstererek kalplerimiz senden başka her kalplerimizi senden başka her şeyden çeviriyoruz dediler. Allah eşya ve ahkam, eşya ve hükümler sizin malumatınızla sınırlı değildir. Sizin bildikleriniz kadar değildir. Sizin bilmediğiniz o kadar çok şey vardır ki ben onların hepsini bilirim. Yeryüzünde bir halife var kılmak irademle ilgili, irademle ilgili elbette pek çok hikmetler söz konusudur. Ve dolayısıyla yeryüzünde bir halife var olacaktır buyurdu. Evet, bir not düştü. O notu okuyalım, okuyalım inşallah. Diyor ki Kur'an-ı Kerim bu ayete kadar afaki deliller olarak göklerin ve yerin yaratılışını, göğün nizamat, nizama konuluşunu, gökyüzünün nizama konuluşunu en açık enfüsi delil olarak da, yani insanın kendi bedenindeki delil olarak da insanın nasıl cansızlar dünyasından alınıp yerde ne varsa hepsinin kendisi için yaratılacağı değerde bir varlık haline getirildiğini Allah'ın varlığı, birliği, rububiyeti adına nazara vermişti. Bu ayetle ise böylesine değerli bir varlığın, yani insanın böylesine değerli bir varlığın elbette bir yaratılış gayesi olacağını, yaratıldı ama nedir yaratılışının gayesi olacağını, emrine verilen yerdeki, emrile, emrine verilen yerdeki vazifesini, bu gaye ve bu vazifeyi nasıl yerine getireceğini ve hepsinden öte insanın mahiyet ve kıymetini açıklamaya geçmektedir. İnsanın yeryüzündeki fonksiyonu halifeliktir. Yeryüzüne halife olarak göndermiştir. Halifelik Allah'ın adına eşyaya müdahale ile yeryüzünü imar etme, yeryüzünü düzenleme. Oradaki nimetlerden yararlanıp, yeryüzündeki nimetlerden yararlanıp, şükür manasında ibadet ve itaatta bulunma demektir. Allah'ın adına eşyaya müdahale ile yeryüzünü imar etme, yeryüzünü düzeltme, oradaki nimetlerden yararlanıp şükür manasında ibadet ve itaatta bulunma demektir. Bu da hem ilim sahibi olmayı, hem ilim sahibi olmayı, yani bütün yaratılmış olan eşyayı tanımayı, hem de ibadet ve taatın, itaatin, ibadet etmenin, emre uymanın manasını ve nasıl yerine getirileceğini bilme, getirileceğini bilmeyi gerektirmektedir. Şimdi bu noktada şunu diyebiliriz.
Yaratılmış olan bütün mevcudattan kullanma, tasarruf hakkını insana vermiş Allah Celle Celaluhu. İnsan da o yeryüzünde işleyen kanunları araştırarak, bularak, inceleyerek, onları gözlemleyerek veyahut da farklı şekillerde inceleyerek. Evet, elimizdeki telefonları bulmuştur ki bu telefonlarla, bu telefonlarla hüve nüktesini okuduğumuzda rüzgar, havayla bir hava zerresi bütün seslerimizi, bütün görüntülerimizi farklı yerlere anında taşıyor, anında götürüyor. Telefonu bulmuş, televizyonu bulmuş. Evet, pek çok şeyleri, pek çok şeyleri, kanunları inceleyip ne dedi? İmar etme, orayı düzenleme. Oradaki nimetlerden kanunları kullanarak, yeryüzünde işlenen kanunları kullanarak yer altında, yer üstünde yararlanıp şükür manasında bunları bulup ama sonra da şükür manasında ibadet ve itaatta bulunma demektir. Bu da hem ilim sahibi olmayı gerektirir, ilim sahibi olmayı, yani eşyayı tanımayı, hem de ibadet ve taatın manasını ve nasıl yerine getirileceğini bilmeye gerektirir. Allah'ın yeryüzünde bir halife kılacağını meleklere açmasındaki hikmet, meleklere açmasındaki hikmet, yani onlara sanki sorma değil ama onlara açıyor, yeryüzünde bir halife yaratacağım. İnsana ve meleklere müşavere, danışma yolunu öğretmektir. Yani danışma. Ayrıca evet, burada evimizdeki istişare etmeden tutalım da arkadaşlarımızla istişare etmeyi yahut da istişaresiz iş yapmamayı öğretmektir. Ayrıca meleklere tekvini manada, yaratılış ayetleri manasında yeryüzünü ve oradaki varlıkları idare sorumlulukları da bulunduğundan insanın halife kılınmasındaki, yeryüzünde insanın halife kılınmasındaki sırla birlikte insanın yaratılmışlar içindeki üstünlüğünü kavratmaktır. Melekler irade sahipleri oldu, irade sahibi oldukları gibi şehvet ve gazap güçleri de bulunan cinlerin yeryüzünü insandan önce nasıl fesada verdiklerini bildikleri için insanın da aynı karakterde olacağı düşüncesiyle Cenab-ı Allah'a orada sürekli bozgunluk yapacak ve haksız yere cana kıyıp kan dökecek birini mi var kılacaksın diye sormuşlardır. Bu soru bir itiraz değil, hüküm ve icraatın hikmetini öğrenme maksadına yöneliktir. Evet. Şimdi yirmi hakikatle insanın yaratılışının muammasını, halife kılınmasının muammasını anlatıyor bize. yirmi küsur şeyle. Evet, bu kaldığımız gel, geldiğimiz noktada bırakalım, inşallah devam edelim. Gönlüm bugün bitiririz gibi düşünmüştüm ama evet, ancak sekiz dokuzunu bitirebildik, okuyabildik herhalde.
Allahümme erzuknu fıkhen fiddin ve ziyadeten fil ilm ve kifayeten fil rızk ve sıhhaten fil beden ve tövbeten kablel mevt ve rahaten indel mevt ve mağfireten ba'del mevt ve necaten indel hisab ve cevazen ales sırat ve vusulen ilel cennet vel cemal. Ya zel celali vel ikram. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbim rahmetinle, merhametinle muamelede bulun. Rabbim anaları, babaları, evlatları birbirlerine kavuştur. Rabbim rızana uygun yaşat. Bizleri sev, sevdir, sevindir, razı olacağın hayırlı işler yaptır. Bir an bilhassa bile bizi nefsimizin eline esir etme. Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala seyyidine Muhammed. Kullama ihtelefel melavan ve tahakebel asran ve kerrerel cedidan ve istekbelel fergadan ve belli ruhahu ve ervahe ehli beytihi minnet tahiyyete ve selam verham ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesiran kesira ile yevmil haşr vel karar. Vağfir lena verhamna veltuf bina ya ilahana bi kulli salatin minha. Amin. Rıza lillahil Fatiha. Selam.